Büyük Plan kanalından selamlar. Katıldığı bir programda ilginç açıklamalarda bulunan Ahmet Çakar, Türk halkına ses.
Bizleri adam falan zannetmeyin.
Çakar, Türk halkına söylüyorum. Bizler, sanatçılar, futbolcular, bazı siyasetçiler dahil bizleri adam falan zannetmeyin dedi. Spor yorumcusu Ahmet Çakar, katıldığı bir programdaki sözleri sonrası gündem oldu. Sık sık yaptığı yorumlarla gündeme gelen Çakar, bu kez bir YouTube programına konuk oldu. Katıldığı Tatava isimli programda ilginç bir çıkarımda bulunan Ahmet Çakar, Türk halkına söylüyorum diyerek çağrı yaptı. Türk halkına söylüyorum. Bizler dahil, sanatçılar dahil, futbolcular dahil, kulüp başkanları dahil, bazı ve birçok siyasetçiler dahil bizleri adam falan zannetmeyin diyen Çakar şöyle devam etti. Biz normal sade vatandaştan çok daha yavşağız, çok daha sahtekarız, çok daha tribünlere oynuyoruz. Ben kendim için konuşmuyorum.